Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size zürafa yapımını anlatacağım. Ee, örtümün kolay kıvrılabilmesi için göz kararı bir ip kestim. Böyle yaparken kıvrılması kolay oluyor. Çünkü ben kıvırmakta biraz zorlanıyorum. İğnemi ipliğime geçtim ve şu şekilde tutuyorum. Ee, ipim böyle üstte olacak. İğnemi böyle alttan geçiriyorum ve ipliğimi alt taraftan bir ve iki doluyorum ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde düğümümüz olacak. Sıkılaştırıyoruz ve e, örtümüzü böyle kıvırıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Al, iğnemi alttan batıyorum. Bu ipim iğnemin üzerinde olacak. Diğer tuttuğum ipi de iğnemin altından bir ve iki olarak kıvırıyorum ve iğnemden tutup çekiyorum. Burası böyle biraz bombeli durursa daha iyi olur. Şimdi tekrar gösteriyorum hanımlar. Alttan iğnemi geçiriyorum. Bu ipim üzerinde ve şu ikili ipimi bir saniye. İkili ipimi şöyle iğnemin altından bir ve iki olarak çeviriyorum ve ip iğnemi yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde. Tekrar örtüm kalın olduğu için biraz zorlanıyorum hanımlar. Böyle bu şekilde iğnemi alttan geçiriyorum. Bu ipim hep üstte duruyor. Bu diğer ipimi de iğnemin altından bir ve iki olarak dolayıp iğnemi yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde. Düğümümüzü sıkılarken şu tarafa ya da şu tarafa değil hanımlar, yukarıya doğru ve bu düğümden tutaraktan çekiştiriyoruz. Eğer yazmamızın burasından tutarsak çekiştirirken yazmamızın buraları zedelenir. O zaman çirkin bir görüntü oluşur. Ütüyle de düzelmez hanımlar. Tekrar gösteriyorum. İğnemi alttan batıyorum.
Bu tekli ipimiz her zaman iğnenin üstünde duracak. Diğer şu iğneme takılı ipimi de şöyle bir ve iki olarak iğneme dolayarak yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde. Bir de hanımlar zürafalarımızı yaparken e, e, bir saniye, zürafalarımızı yaparken birazcık boşluk bırakmam, şurasının biraz bombeli olması gerekiyor. Şu şekilde iyice iyice şöyle değil. Şöyle birazcık bombeli bırakırsak daha iyi olur. Yazmalarımızı ütülerken çekme görüntü, çekme görüntüsü olmaz. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Umarım verimli olmuşumdur. İğne oyasını birlikte inşallah öğreteceğim sizlere. Kanalıma abone, abone olup zil tuşuna basarsanız memnun olurum. Sormak istediğiniz sorular olursa e, e, özenle cevaplarım size. Görüşmek üzere hanımlar. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki iğne oyası aşamamız sinek kanadıdır.